Bir zamanlar yeşilliklerle dolu bir ormanda Minik Kaplumbağa adında sevimli bir kaplumbağa yaşarmış. Minik kaplumbağa diğer hayvanlarla oyun oynamayı ve yeni yerler keşfetmeyi çok severdi ancak çok yavaştı. Bir gün minik kaplumbağa ormanda yürürken hızlı tavşanla karşılaştı. Tavşan minik kaplumbağanın yanına gelerek "Merhaba, neden bu kadar yavaş ilerliyorsun?" diye sordu. Minik kaplumbağa, "Ben doğuştan böyleyim, hızlı koşamam ama yavaş yavaş gidebilirim," diye cevapladı. Hızlı tavşan, "Eğer istersen sana bir sürprizim var. Seni biraz daha hızlı yapabiliriz," dedi ve minik kaplumbağayı yanına aldı. Birlikte ormanda dolaşan ikili, diğer hayvanlara selam veriyor ve eğlenceli oyunlar oynuyordu. Minik kaplumbağa, tavşanın hızına yetişemese de onunla birlikte olmaktan çok keyif alıyordu. Bir gün ormanda bir yarış düzenlendi. Tüm hayvanlar katılabilir ve en hızlı hayvan ödül kazanacaktı. Minik kaplumbağa yavaş olduğunu biliyordu ama yine de yarışmaya karar verdi. Yarış günü geldiğinde minik kaplumbağa ve hızlı tavşan birlikte başladılar. Yavaşça ilerleyen minik kaplumbağa kendisine güvenen diğer hayvanların tezahüratlarıyla güç buldu. Hızlı tavşan minik kaplumbağanın yanında koşarak ona destek oldu. Sonunda minik kaplumbağa yarışı kazanmasa da yarıştan keyif aldı ve herkesin kalbinde birincilik ödülünü kazandı. Herkes minik kaplumbağanın ne kadar kararlı ve sevimli olduğunu görmüştü. Minik kaplumbağa yarıştan sonra hızlı tavşana teşekkür etti. "Seninle olduğumda hiçbir zaman yavaş hissetmiyorum. Her şeyden önce dostluğun değerlidir," dedi ve böylece minik kaplumbağanın yavaş tempolu ama neşe dolu hayatı devam etti. Herkes minik kaplumbağanın kalbindeki büyük hızı fark etti.